Geldiniz kanalıma bir tane. Evet, bugün yine eğlenceli bir oyundayız. Güzel bir oyundayız. Ne yapıyoruz? Bir kurt oyunu oynuyoruz. Bir önce annemiz bize avlanmayı falan öğretti. Şimdi hayvanı değiştirmek için basın. Basalım. Tilki, yavşak ne amına koyayım, vaşak. Yavşak diyorum ya. Neyse. Tekli oyuncu. Vahşi düzlükler herhalde. Neyse işte. Görev için ihtiyaç duyulan hayvan bulmam halinde ihtiyaç duyduğun hayvan görene kadar diğer hayvanları avlamalısın. Bu ne amına, hiçbir şey anlamadım ya. Aha. Bu ne lan? Arkadaşlar kalpli kalpli bir şey geliyor bize karşı. Eş ile bağlanmak için %30 sağlığa kadar eş ile savaşarak hakimiyeti götür. Tamam, savaşırım savaşırım. Oy oy oy. Gel gel gel. Ay senin ben donma ya. Üf. He, bununla mı savaşmalıyım? Savaş lan bununla. Savaş lan. Savaş lan. Savaş. Ne vuruyorsun oğlum? Vur vur vur. Tebrikler, başarılı bir şekilde bağlandı. Bağlandık arkadaşlar. İsim. Oğlum isim ne amına? Tamam. İsim de yazdık. Lan biz erkek değil miyiz? Ha, bu eşin ismi. Lan eşin ismini de isa önel. Neyse, boş ver. Onun da adı bizim gibi olsun. Şimdi ileri. Tamam, aile. Eşini seç. İkisini de şey yaptık ya, ücretsiz. İleri, harika. Tamam, çarpla. Oyunu bize öğretmeyi bırak, kendi ailenizi kurmak için 10. seviyeyle. Tamam, şimdi aile kurmamız lazım. Ha karı gel. Dur bekle. Bekle. Oo, bu bize bir şey avla diyor. Bir dakika. Neredesin lan? Burada bir tane varmış. Gel. Gel karı. Oo, o da bize saldırıyor. Saldır, vur. Sen vur, sen vur, sen vur, sen vur. Sen vur. Vursana oğlum. O benim peşimden geliyor. Aferin lan, aferin. Al bunu. Bunu al. Tam bunu ye. Bunu yedik, tamam, bu bitti. Lan bırak bunu, bırak. Amına kodumun oğlunu. Tamam, şimdi bunun peşinden koş. Tut. Tut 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 tut. Vur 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 vur. Anasını bacısını ağlat. Vur. Vur, ısır, vur. Sen de gel. Tamam. Bunu da tut bırak, tut bırak, tut bırak, tut bırak. Tamam. Lan ne oldu? Niye? Şimdi iki tane tavşan tutacakmışız. Tavşanlar gelin. Donma bak ananı bacını. Ha, interneti de kapattım oğlum. Gel tavşancık gel. Lan ben niye avlıyorsun oğlum, ısırsana direkt. Korkuttuk ya, tamam. Lan lan. Yanlışlıkla bizimkine vurdum. Bir şey oldu mu? Bir şey var mı? Tamam. Gel, bunu da yakalamamız lazım. Gel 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 gel, buna da saldır. Hok.
Yakala oğlum, yakala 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 yakala. Donma. Tamam, 1000 ödül para, görev tamamlandı. Şimdi yan yana gelmemiz lazım herhalde. Ne bileyim amına. Bekle. Şimdi artık aileyi kurmanın vakti geldi. Buraya niye bize getirdin ya? Oo, iki tavşan daha öldürmemiz lazım, bekleyin. Ya abi donmasa çok güzel oyun da donuyor. Bu tavşanlardan başlayalım hemen, gel. Gel bebişko gel. Oğlum ona değil. Neyse buna geldiysek bir kere artık bunu. Sen bunu bitir, ben diğerine koşuyorum hatta. Bitir onu. Bitirdin mi? Onu da bitirdi, bunu da bitirdik. Tamam. 1000 lira buraya vereceğiz. Hadi ya. Aksesuar sıradan, giysiler sıradan. Lan! Yanlışlıkla fotoğrafımızı da çektirdik. Kapak fotoğrafı mı yapsak onu, ne yapsak? Ananı paç... Donma! Şimdi gel. Gel peşimden, ne yakalayacağız? Oğlum bu tavşanlar bitmek bilmiyor. Sabahtan öldürüyoruz ya tavşanları. Bir dakika, ne yapacağız bunları mesela? Bir dakika. Ha, öldürdüm bunu, ne yapacağım? Ya bu niye zıplıyor? Aldın mı? Tamam. Ne oldu hani? Hani? Bekle. Bekle öyle bekle, aile olacağız. Biz bu gidişle biraz zor ama. Gel. Ben peşimden gel. Peşimden gel. Peşimden gel. Gel peşimden. Geliyor musun? Aferin, gel böyle. Bu tavşanları falan öldürmemiz lazım. Gel. İki tavşan daha istemiş bizden. Gel lan. Gel lan, kaçma. Sen koş, sen koş, sen koş, yakala, aferin aferin. Lan bizimkine vuruyorum. Bunu da yakala, bunu da yakala. O benden hızlı ama nasıl da koşuyor. Bak şimdi bir zıplayacağım. İzleyin. Ya donma ya. Tamam, tavşanlar bitti. Şimdi bu kokarca mı ne, siyahlı bir tane hayvan lazım bize. Onu da tutmalıyız. Gel benimle. Uy, şimşek mi çakıyor, ne oluyor? Burada bir tane var, gel. Gel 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 gel. Bir tane var burada. Bunu da alalım da tamam. Bunu al, gel, bunu al, bunu al. Bu beni dövüyor, beni dövüyor, beni dövüyor. Gel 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 gel. Gel bunu da al, bunu da al, bunu da al. Tamam, aldık bunu da. Bırak bunu. Şimdi kahverengi bir tane varmış, onu almalıyız. Gel. Burada gördüm. Gel. Ya donma.
Evet. Al bunu da, bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Bunu da alalım, görev tamamlansın. Evet, görev artık oğlum ne kamalca bir şey yaptık. Kendi adımızı hamile bıraktık la. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hamile kadın neyse, öbür bölümü sonraki videoda gösteririz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. 6 dakika olsun, az olsun, buz olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.